Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle e, Meguiar's e, Polish Cila, e, Menzerna Cila ve geldiği gibi etiketi düştü C B S Belco Cila'yı karşılaştıracağız. Bugünkü videomuz e, cila üstüne olacak. Pet olarak da e, ben kendi satışımını yaptığım e, mikrofiber sünger kullanacağım. İstiyorsanız şuradan başlayalım. üç çiz, dört çizgi e, boşluk var. Şu ikisini yapacağım. Bir tanesini boşluk bırakacağım ki aradaki farkı hep birlikte görelim diye. Bu ürünleri ilk önce bir çalkalamak gerekiyor. Bu herhalde yeterli gelir. Cilanın vernik üstündeki e, kirli tabakayı alma gibi bir özelliği var. E, C B S Belco bu konuda iyi ama e, nasıl diyeyim, kalıcı olduğunu söylemiyorlar. Ayrıyetten jantlarda da, çelik jantlarda da e, gayet güzel diyorlar. Tabi bunu hep birlikte görüp öğreneceğiz. İyice şöyle gördüğünüz gibi yedirmeye çalışıyorum. Bu, bu şekil kalsın. Çünkü hepsini e, kürleştikten sonra tabi sileceğiz. Menzerna üç bin sekiz yüz gördüğünüz gibi. İlk önce şöyle bir yayalım. Ondan sonra Menzarne'de fark ettiğim şu deri gibi dökülme, kuruduktan sonra deri gibi dökülme meydana getiriyor. Bunu da kürleşmesi için bırakalım. En son geldik Meguiars'a. Meguiars'ı burada deneyeceğim. Şuraya boşluk bırakacağım. Onu da sıfır aldım. Daha ilk defa sizinle açıyorum. Keşke daha önce açsaydım bunu. Bu kadar zaman kaybı olmazdı. Videolar ne kadar uzun olursa o kadar yüklemesi zor oluyor. Daha gördüğünüz gibi açılmamış bile. Sildikten sonra tabi aradaki fark e, ortaya çıkacak. Şöyle bunu böyle bırakayım. Bu sefer arkasındaki temiz yerle yapacağım.
Meguiar's ve e, C B S Belco'nun e, araçtaki ince kılcal çizikleri aldığını iddia etmesi gibi bir e, söz söz konusu. Tabii bunu denemeden öğrenemeyiz. Birazdan sonucu öğreneceğiz. Yine bu kadar yeter. Bir beş dakika kürlenmesini bekleyelim. Ondan sonra e, sileriz. O zamana kadar videoyu tabii durduruyorum. Arkadaşlar bir beş dakika e, kürleşmesini bekleyelim demiştim ya. Telefonumda e, yer kalmamış hafızasında, e, yarım saat otuz veya kırk kırk beş dakika gibi bir süreyle e, kurumasını beklemem gerekti. Pardon, kurumasını diyorum. Telefonumun içini boşaltmam gerekti. O yüzden e, yarım saat kırk beş dakika şu an üstünde kaldı. Ve e, silme aşamasına geçelim. En son tabi e, şurası boş değildi. Boş olan burasıydı galiba. E, ince çizikleri alıyor diye bir iddiaları vardı ya. C B S Belco almamış. Şu an ince çizikler güneş vurduğu için gözüküyor. E, üç bin sekiz yüz de almamış. Şu an ince çizikler güneş vurduğu için gözüküyor. Bir de Meguiar's. Meguiar's da almamış ince çizikleri. Şu an o da gözüküyor.
Bakın görüyor musunuz? Şey gibi, deri gibi dökülüyor. Yalnız kısmen almış. Şuradan belli oluyor. Yarı yarıya almış. Şöyle e, yakından göstermek isterim. Yani e, bana soracak olursanız C B S BELCO ve Meguiar's e, gayet başarılı. Menzerine zaten e, Menzerine e, makine uyumlu. Polisaj makinesi gerektiriyor. Belki ondan bilmiyorum ama e, pek e, nasıl diyeyim? Bir de su testine tabi tutalım. En önemlisi o tabi. Parlaklık veriyor ama çizikler duruyor. Aralarında çok bir fark yok. Hani ağım şahım fiyata değecek bir fark yok. Onu söyleyeyim. Hani ee, o parayı verdikten sonra bayağı bir şey beklerim ama tabi bir de su testine tabi tutalım. Meguiar's'ın olduğu yer hiç yapılmayan yerde belli zaten çizgi var. Ee, C B S'nin ve Menzerine de bayağı su tutmuyor. C B S de aynı şekilde fark yok.
Şöyle gördüğünüz gibi dere gibi yapılmayan yerde su izi duruyor. Cilanın kötüsü olmaz. En kötüsü cilasızlıktır. Yani e, kullanım açısından, temizleme açısından C B S Belco. Ama e, kalitesini ben çözemedim. Hani hangisi, üçü arasında bir fark göremedim. E, bu karar da sizin artık. E, fiyat performans ürünü mü dersiniz veya kalıcılık mı dersiniz, hangisi e, daha kalıcı veya işte e, daha koruyucu, orasını e, artık siz karar verin. Peki, hepinize hayırlı günler dilerim. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. E, F K Detay Instagram adresini ve YouTube adresini e, izlemeyi unutmayın. Hayırlı günler hepinize.